Ben de bir dua edeyim bu hazırlıktan sonra. Yüce Rabbimiz, senin tahtının önüne geliyoruz. Yani senin lütfun, iyiliklerin için sana şükrediyoruz. Görkemli adını övüyoruz. Ve bugün bu yaşayan diri söze baktığımız zaman Kutsal Ruh aracılığıyla bizlerin düşüncelerini, yüreklerini senin istemlerin doğrultusunda değiştirsin diye dua ediyorum. Ve bizi sana yaklaştırsın. İsa Mesih senin adına dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Şimdi bir soruyla başlayayım yine. Karanlığın resmini yapabilir misiniz? Yani şöyle bir düşünelim. Biliyorsunuz Nazım Hikmet bir şiirinde söylemişti. Sen bana mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin demişti. <laughs> Bayağı da tanınmış bir şiir. Ve orada mutluluğun resminin yapılmasının ne kadar zor olabileceğini herhalde ifade ediyordu, anlatmaya çalışıyordu. Ve ben de bugünkü vaazımı düşünürken karanlığın resmini yapabilir misiniz diye sorayım dedim. Aslında birkaç tane resim sorusu soracağım ama bir tanesi karanlıkla, yani iyi olmayanla başlıyoruz. Ya da yapsaydınız, yani benim resim konusunda hiç yeteneğim yok. Ama karanlığın resmini yapmak istersem çok fazla zorlanır mıyım diye de düşündüm kendi kendime bu vaazı hazırlarken. Yani siyah bir şey ortaya çıkardı belki. Yani karanlığın resmini yapsaydım. Böyle bir şey. Ya da sizler nasıl çıkartırdınız? Fikriniz canlanıyor mu? Varsa fikrini buyurun.
Yani bir parasının etrafını kaplayan siyah hapishane demirleri karanlığı anlatabilir. Çünkü aydınlığı yok etmeye çalışır karanlık.
Evet. Öyle. Evet.
Yaşamın olmadığı bir çöl gibi.
Çöl gibi. İşte onu tuvale aktarmak, olmadığı bir yer. Karanlığın resmi. Başka var mı? Resim yapmayı sevenler var biliyorum da. Sesi çıkmıyor. Tamam, öyle kalsın o zaman. Evet, karanlığın resmini yapmak için yani biraz zorlarsak herhalde bir şeyler ortaya çıkartırız, iyi kötü. Peki umudun resmini yapmak istersek nasıl bir resim yapardık acaba? İkisi birbirine ters kavramlar. Yani karanlık dediğimizde aklımıza olumlu pek bir şey gelmiyor ama umut dediğimizde ise tam tersine daha olumlu bir şey geliyor. Yüzümüzün şekli bile değişiyor. Yani burada baktığım zaman görüyorum, bakışlar değişiyor. Neden? Çünkü umut dediğimizde ileriye doğru iyi bir şey var. Yani bunu görüyoruz. Siz düşünün umudun resmini nasıl yaparım diye. Ona bir cevap gerekmiyor belki ama bir fikriniz olursa ve sonra paylaşırsanız da sevinirim. Yani hem karanlığın resmi hem de umudun resmini nasıl yapabilirim diye düşünseniz. Evet, Doğuş Bayramı'na yaklaşıyoruz ve bugün okunan Ayetlerden bir tanesi, bir grubu Yeşaya 9. bölümden geliyor. Ve bugünkü vaazımızın ana konusu da budur. Ben o ayetleri okuyacağım, biraz daha baştan okuyacağım. O zaman bu sorduğum soruları neden sorduğumda açıklığa kavuşmuş olacak. Yeşaya 9. bölüm, 720-721. sayfalarda, elinizdeki kitaplarda. Bununla birlikte sıkıntı çekmiş olan ülke karanlıkta kalmayacak. Geçmişte Zebulun, Naftali bölgelerini alçaltan Tanrı, gelecekte Şeria ırmağının ötesinde deniz yolunda ulusların yaşadığı Celile'yi onurlandıracak. Karanlıkta yürüyen halk büyük bir ışık görecek. Ölümün gölgelediği diyarda yaşayanların üzerine ışık parlayacak. O zaman şimdi soru biraz anlam kazanıyor herhalde. Karanlığın resmini yapabilir misiniz dediğimde. Ya Rab, ulusu çoğaltacak, sevinci arttıracaksın. Ekim biçenlerin neşelendiği, ganimet paylaşanların coştuğu gibi onlar da sevinecek senin önünde. Çünkü onlara yük olan boyunduruğu, omuzlarını döven değneği, onlara eziyet edenlerin sopasını paramparça edeceksin. Tıpkı Midyanları yenilgiye uğrattığın günkü gibi savaşta giyilen çizmeleri ve kana bulanmış giysileri yakacak, ateşe yem olacak. Çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek. Yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı Harika Öğütçü, Güçlü Tanrı, Ebedi Baba, Esenlik Önderi olacak. Davud'un tahtı ve ülkesi üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin ve esenliğinin büyümesi son bulmayacak. Egemenliğini adaletle, doğrulukla kuracak ve sonsuza dek sürecek. Her şeye egemen Rabbin gayreti bunu sağlayacak. Amin. Ve ayetler devam ediyorlar. Şimdi buraya baktığımızda, yani zaman zaman söylüyoruz ama çok da tarihsel konuya girmek istemiyorum ama baktığımızda aslında bir tarihsel anlamı var. Yani Yeşaya'nın yaşadığı dönemde Asurlular saldırıyordu. Sanhedrin vardı ve iyi bir durumda değillerdi. Yani Yahuda Krallığı da o dönemde iyi bir durumda değildi. Ve bu metnin bir anlamı o dönem içindir. Yani o dönemdeki halka da bir umut veriyor. Ama aynı zamanda bu metinler, burada geçen bazı metinlerin paralelliği İncil bölümlerinde de kullanıldı. Ve biz bu metne baktığımız zaman sadece Yeşaya'nın yaşadığı dönemlerde değil, aşağı yukarı 650 gibi diyebiliriz. Yani o dönemlerde değil ama günümüze de bir mesaj veriyordu. Şimdi biz peygamberliklere baktığımızda şöyle bir şey yapıyoruz.
Bir basit şekil çizmeye çalıştım. Burada bir tepe var, bir tepe var ve bir tepe var. Yeşaya kitabının peygamberliklerinin çoğu buna benzer. Bir tanesi yakındaki bir anlamı var. Ondan sonra biraz uzak bir anlamı var ve sonra daha uzak bir anlamı var. Ve biz Mesih'i düşündüğümüz zaman, İsa Mesih'i düşündüğümüz zaman bu metinden çıkaracağımız bugünkü sonuç budur. Yani bir vaat var. Burada söylüyor. Ne diyor? Çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek. Yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı harika öğütçü, güçlü tanrı, ebedi baba, esenlik önderi olacak. Bu şekilde söylediğinde demek ki kullanılan ünvanlara baktığımız zaman o günkü bir kralı ya da yöneticiyi anlatmıyor. Daha farklı bir şey anlatıyor. Daha büyük bir umut veriyor. Daha ileriye bakılmasını istiyor. Ve biz aradan geçen yıllara baktığımızda ne oldu? Yani o dönemde iman vardı, sonra umut ve ondan sonra ne olacak? Umut gerçek oldu. İsa Mesih yeryüzüne geldi. Ve yeryüzüne geldiği için de ne oldu? O gün söylenen peygamberlik sözü onda gerçekleşmiş oldu. Ama bu üçüncü tepeyi düşünürsek vaadi ne zaman tamamlanacak? İsa Mesih ikinci kez geldiğinde tamamlanacak. Ve birçok kişi kutsal kitabı anlamakta zorlandığı için bunları karıştırıyor. Ama aslında net bir mesaj var. Ama bizim bakış açımız doğruysa kutsal kitabı doğru anlıyoruz. Şimdi metne dönelim tekrar yeniden. İkinci slayta geçebiliriz. Evet, oradaki halk karanlıktaydı ve aslında dünyanın kendisi de karanlıkta bugün olduğu gibi. Eğer bir umut yoksa insan sevinemez. Mümkün değil. Yani belki defalarca söyledim, bir kez daha söylüyorum. Ama bir umudumuz varsa ve karanlık ne kadar güçlü olursa olsun biliyoruz ki o karanlık geride kalacak. Ve buraya baktığımızda söylediğimiz ilahilerden birini de çağrıştırıyordu. Gökte bir yıldız var. Gece de genellikle karanlıkla birlikte hatırlanır. İşte yıldızlar bunda farklı bir yer tutar ve ışık verir. Ay yine aynı şekilde öyledir. Ama o söylediğimiz ilahide ne diyordu? Parlayan yıldız belirdi gökte. Nedir bu işaret diye sorduk biz <laughs> ilahisi. Yani nedir bu şeydir? Parlayacak olan, karanlıkta parlayacak olan, karanlığı ortadan kaldıracak olan ışık nedir? İsa Mesih'in kendisiydi. O ta kendi yani hiç ortada olmadan önce Yeşaya tarafından bizlere bildirildi. Halka iki tane umut verildi. Hem o dönemdeki karanlıktan çıkacaklar ama daha büyük bir umut. Tanrı'nın egemenliği yeniden kurulacak ve bu göksel egemenlik kurulduğu zaman nasıl olacak? Artık bizler onun egemenliğinde olacağız. Ve bu umutla insanlar imanla güçlenerek yaşadılar. Ve yine karanlıkla ilgili başka bir gerçek var. Diyelim bir tablo yapıyoruz, boyadık, siyah bir şey ortaya çıktı. Ama onun içine bir tane ışık koyduğumuz zaman ya da bir tane küçücük yıldız koyduğumuz zaman minicik bir şey olsun, artık o karanlık tablo karanlık olamaz. Çünkü nedir? O ışık o karanlığı yok ediyor. Karanlık ışığın olmadığı bir yer olarak tanımlayabiliriz eğer daha keskin bir tanım istiyorsak. Ama küçücük bir ya da minicik bir ışık varsa artık karanlık karanlık değildir. Bunun gibi bizim hayatımızda da, yani bugünlerde pandemiyle ilgili zorluklar var ve birçok şey var ve insan kendini iyi hissetmiyor. Ama bizim hep bir umudumuz var İsa Mesih'te ve bu umuda bakarak ne oluyor? O karanlıktaki bir ışık var. O zaman bu ışık aracılığıyla biz sevinerek kendi hayatımızı sürdürebiliyoruz. Ve o dönemdeki bazı vaatleri sıralanıyor. Ekin biçenlerin neşelendiği, ganimet paylaşanların coştuğu gibi onlar da sevinecek senin önünde. Yani bugün bizler aslında çok şanslıyız. Bu metinler yazıldığı zaman o kişiler vaade bakarak iman ediyorlardı. Yani bakıyorlardı ve umut ediyorlardı. Ama bugün bizler bu vaadin kurtuluşunu aldık İsa Mesih'e iman etmekle ve Kutsal Ruh bugün bizim içimizdedir. Hamdolsun. Ve o bu sevincimizi arttırabilir. Ama o dönemde insanlar vaade bakıyordu, iman ediyordu ama Kutsal Ruh sürekli onlarda olmadığı için sevinmesi biraz zordu. O neyi kullandı burada Kutsal Ruh aracılığıyla Yeşaya'da Rab? Onların çok sevindiği olayları kullandı. Yani neydi? Az önce ekin biçenlerin neşelendiği gibi. <laughs> Kış geçmiş, her şey olgunlaşmış. Artık ekinleri biçiyorlar, ambara koyacaklar. Her şey yolunda görünüyor ve bu ambara koydukları ekin aslında onlar için zor günlerde bir güvence oluyor ve oluşturuyor. O zaman seviniyorlar. Evet, işte böyle bir şey olacak ve bizler de bugün o üçüncü tepeye baktığımız zaman nedir? İsa Mesih geldiğinde biz bu şekilde tekrar bir kez daha coşacağız ve buna bakmamız lazım daha çok sevinmek için. Ve bu 6. ayet, çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek, yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı harika öğütçü, güçlü Tanrı, ebedi baba ve esenlik önderi olacak dediği kişi İsa Mesih'in ta kendisidir. Ve o tekrar geldiği için o zaman biz diyoruz ki, yani bu vaat İsa'dan aşağı yukarı 650 yıl kadar önce bu peygamberlik sözü verildi. İsa Mesih'ten 650 yıl kadar önce. Ama 650 yıl sonra gerçekleşmiş bir söze baktığımızda ne oluyor? Biz o zaman onun ikinci gelişi için daha iyi bakıyoruz. Evet diyoruz, burada gerçek oldu. O zaman şimdi yine gerçek olacak. O zaman ne oluyor? Umudumuz güçleniyor. O zaman ne oluyor? İmanımız tekrar pekişiyor. Bu ikisini ne yapıyor? Tanrı'nın sözü bizim için yapıyor.
Luka bölümüne geçtiğimizde orada şunu söylüyor. İsa Mesih'in doğuşuyla ilgili olarak birdenbire meleğin yanında göksel ordulardan oluşan büyük bir topluluk belirdi. Tanrı'yı överek en yücelerde Tanrı'ya yücelik olsun, yeryüzünde onun hoşnut kaldığı insanlara esenlik olsun dediler. Evet, hamdolsun. Yani o zaman üstelik bunu bildirenler de meleklerdi. Ve oradaki kişilere gittikleri zaman çobanlar, onlar da sevindiler. Bunu neden özellikle bugün vurguluyorum? Eğer biz iman ettiğimizde bir zorlukla karşılaşıyorsak bizim bir umudumuz var. Ama neye bakıyoruz? Gerçekleşmiş olan vaatlere bakıyoruz. İsa Mesih geldiğine göre ikinci kez gelmemesi için bir neden yok. Üçüncü slayta geçebiliriz eğer mümkünse. Evet. Şimdi bu doğuş bayramı yaklaşırken bizim düşünmemiz gereken konu, yani karanlık gibi görünse de çevremizdeki her şey, her olay, İsa Mesih'te ne yapmamız gerekiyor? Sevinmemiz gerekiyor. Çünkü onda vaatlere biz sahibiz. Aynı zamanda bu sözlerle beslenmemiz gerekiyor. Çünkü nedir? Bu sözler bizi bu bir aylık süre boyunca hazırlayacak. Hangi olumsuz durumlarla karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama bildiğimiz bir gerçek varsa Rab bizimle birliktedir. Ve o egemenliğini nasıl kurmuşsa yeryüzünde, yani ruhsal egemenliğini, siyasi egemenliğini değil, ruhsal egemenliğini nasıl kurmuşsa, bizleri de o egemenliğe nasıl almışsa, ben iman ediyorum bu bayramda da bizim sevincimizi o artıracak. Ve bizim ona bakmamız ve onda güçlenmemiz önemli bir konudur. Ve o zaman kilise yaşamı önemli bir konu. Fırsat varsa bir araya gelmeye devam etmeliyiz. Çünkü burada olduğumuzda o coşkuyu ve sevinci daha çok yaşıyoruz. Noel ilahileri söylerken bugün biraz baktığımda onu gördüm. Aynı şeyi evde de yapıyoruz. <laughs> Yani kişisel olarak Rabbin huzuruna gelebiliriz hamdolsun. Ama bir kilise hayatımız varsa ne oluyor? Daha çok yenileniyoruz. Rabbe daha çok yaklaşıyoruz. Ve aynı zamanda kilise olarak da bir tanıklık da veriyoruz topluma ve karanlıkta olan dünyaya. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve dua edelim. Evet Yüce Rabbimiz egemen olarak varsın ve bunu bir kez daha ilan etmek istiyoruz. Evet, sen her şeyin Rabbisin.
Ve biz bu Doğuş Bayramı yaklaştığında bir kez daha senin tarafından yenilenmek istiyoruz. Rab, karanlık olumsuz bir şeydir ama sende ışık ve umut var. Sana bakmak istiyoruz. Ve bu umutla sevinmek istiyoruz. Güçlenmek istiyoruz Rab İsa. Ve halkın olarak seni yüceltmek istiyoruz. Ve Rab, ben bu bayramın kutlanması için ne tür engeller varsa İsa Mesih'in ismiyle de bir kez daha kaldırmak istiyorum. O Rab'dir. İsa, senin adına dua ediyorum. Amin diyorum.